Gönül evinde hep duran, ellerinden daim tutan, sana senden yakın olan, Mevla'yı gör sende tanı. Sana senden yakın olan, Mevla'yı gör sende tanı. Üfler sana hak ruhunu, içirir Kevser suyunu. Nasıl sever bak kulunu, Mevla'yı gör sende tanı. Nasıl sever bak kulunu, Mevla'yı gör sende tanı. Allah, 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 Allah. Geçmesin hiç ömrüm boşa, Hak'tan gayrı yoktur haşa. Paha olmaz zevkler yaşa, Mevla'yı gör sende tanı. Paha olmaz zevkler yaşa, Mevla'yı gör sende tanı. Allah, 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 Allah. Gönül vermezsin dünyaya, düşmezsin ki bir riyaya. Bakmaz olursun gayrıya, Mevla'yı görsen de tanı. Bakmaz olursun gayrıya, Mevla'yı görsen de tanı. Allah, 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 Allah. Yaratandır mutlak seni, eder seni burada veli. Diri tutan daim teni, Mevla'yı görsen de tanı. Diri tutan daim teni, Mevla'yı görsen de tanı. Allah, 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 Allah. Evvel ahir batın zahir, cümle işe vallah kadir. Evvel ahir batın zahir, cümle işe vallah kadir. Bu alemde ol sen tahir, Mevla'yı gör sende tanı. Bu alemde ol sen tahir, Mevla'yı gör sende tanı. Allah, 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 Allah. Dolsun kalbin aşk sevgiyle, kal Mevla'nın hep seyrinde. Er tevhidin hoş zevkine, Mevla'yı gör sende tanı. Er tevhidin hoş zevkine, Mevla'yı gör sende tanı. Allah, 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 Allah. Erdinç senin ruhun canın, cümle sıfatın hem zatın. Erdinç senin ruhun canın, cümle sıfatın hem zatın. Kalmasın hiç hayal zannın, Mevla'yı gör sende tanı. Kalmasın hiç hayal zannın, Mevla'yı gör sende tanı. Kalmasın hiç hayal zannın, Mevla'yı gör sende tanı. Allah, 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 Allah. Hu.